Bugün böyle olsun dedik. Bugün böyle bir canlı yayın yapalım dedik arkadaşlar. Bakalım neler yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz. Şöyle bir çevirelim bakalım. Kazlarımız burada arkadaşlar. Şu anda burada yayılıyor. Yaylımdalar şu anda, buralar otluk. Bizim burası kuru arazi gibi. Hiçbir şey bırakmamışlar. Çöp bile yok ortalıkta. Yağmurdan da biraz yerler çamur zaten ama buralar yeşillik. Buraların artık burada yayılıyorlar. Güzel güzel yayılsınlar. Aleykümselam İzmir Dikili'den. Kazlar bir yandan yem yiyor, bir yandan şurada yıkanıyor, bir yandan otluyor. Fazla yanına yaklaşmıyor, hemen kaçıyorlar. Şimdi otlasınlar böyle ağırdan ağırdan. Böyle kimi suyun başında, kimi yemin başında. Kimisi kendini temizliyor. Yağmur bir aydır, bir buçuk aydır. Aha, burada kovalamacı oynuyorlar. Yeşil, aha bir de dövüş başladı şimdi. Hadi bakalım. Vur, vur. Aha, galip geldi. Kafasını kaldırdı, geziyor. Aleykümselam, aleykümselam. Herkese aleykümselam arkadaşlar. Burada arpası bol geldi bunların. Birbirlerinin üzerine atlıyorlar, şakalaşıyorlar. Aha. Telin bu tarafından onlar bağırıyor, bu tarafından onlar bağırıyor. Arkadaşlar yumurta zamanı, eş, eşleşiyorlar, yumurtluyorlar, çiftleşiyorlar. Çok gergin zamanı. Onun için böyle sesleri, gürültüleri fazla.
Şu suyun kenarlarına biraz mıcır döktürdük arkadaşlar. Şu ileride zaten tepe gibi görünüyor. Şuralar çok çamurdu. Şurada mıcırlar var. Onları da yayıyoruz inşallah. Evet, evet, evet. on beş gün oldu. Arkadaşlar çok yoğunuz. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Yani yoğunluktan ben bile şu anda video çekeyim de işte ona düzenleyeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Onun zamanım yok. Hemen böyle arada bir canlı yayın açayım dedim. Şurada iki sohbet edelim. Bunlar da burada otlasınlar. Burası fidanlık. Fidanlığın aralarına giriyorlar bunlar. Fidelerin, fideleri ellemiyorlar. Aradaki otları temizliyorlar. Burada da arkadaşlar arı kovanları var. He, merak ettim, arayacaktım. Doğru. Ya işte dediğim gibi. Yani zaman bulamıyorum. Çok bir de havalar çok yağışlı. Çok yağmur, çok çamur. Her yer çok çamur. Bataklık gibi olduk. Bir aydır, bir buçuk aydır soluk almadan bir gün yağmasa ertesi gün yağmur yağıyor. O sebepten dolayı burası da kovanların olduğu yer. Menziline de girmeyelim fazla. Bize de bir dokanmasınlar sonra. Şunların bir yola çıkmasınlar bakayım. Öteki tarafın kapısını açmadım. Şunları şöyle bir çekelim şuradan da. Hem şöyle gezelim. Bak, ha, yok, yola gitmiyorlar, tamam. Ben şurada bir yerde benim bir sandalyem vardı ama böyle yayılıyorlar arkadaşlar. Bedavadan geçiniyorlar işte. Etrafta. La oğlum o kadar yemin içinde sen o plastiği nereden de buldun da onu kemiriyorsun? Hayret ya. Aha bana biri sandalye bırakmış buraya. Dur buraya oturayım bari. Ama arı kovanın da tam dibindeyim. Ah şöyle. Bunlar da korktular buraya gelince. Yola gitmeyin. Yola çıkmayın. Gelin bakayım bu tarafa. İçeriye doğru geçiyorlar şimdi de. Yayılın, yayılın, yayılın. Daha zaman çok. Hadi gezin birazcık, otlayın.
Hadi ya, yola çıktılar. O tarafa doğru gidiyorlar. O kapı da kapalıydı. Siz nereye gidiyorsunuz? Asker gibi bunlar da. Şöyle ben de yayılayım ya. Böyle ayak ayak üstüne atalım. Bunlar hepsi dönüp dolaşıp en sonunda gelecekleri yeri biliyorlar. Onun için sıkıntı yok. İstediği yere gitsinler. Şuradan mesela yola çıktılar. Yani çok da şey değil. Bunlar da bu tarafta mesela. Şöyle hem yürüyelim hem de konuşalım. Burada da arı kovanları var. Arılar da böyle girip girip çıkıyorlar vallahi. Aman kaçalım, uzaklaşalım şuradan. Dikenli telleri açıp açıp geçiyorlar. Şurada dikenli teller var. Biz geçebileceğiz mi bakayım buradan? Herhalde geçeriz biz de. Onlar geçtiğine göre. Ben de onlardan çok büyük değilim canım. bir seksen falanım işte. Ha, tamam, siz de bu tarafa gidin. Hadi bakayım. Bunlar da bu, bu tarafı yeşilliği. Tamam durun, kıpraşmayın. Öteki kapıyı da açıyorum size. Diğer kapımız da var. Birkaç kapı var burada. Kapıya gidiyorlar hemen bakın. Hemen kapıya toplanıyorlar. Kapı kapalı. Girecek yerleri de yok. Tamam tamam, şu kapıyı açayım da herkes rahat girsin çıksın. Şu kapıyı açalım şöyle. Hadi gidin otlayın biraz daha. Koca çayır var burada. Ha, buralar geniş alan. Her taraf yeşillik. Hadi bakayım ekip.
Şöyle geri çekileyim de rahat rahat. Koştura koştura geliyorlar. Bunlar da çok kirlendi. Bir hafta on gündür yıkanamadılar. Yani daha doğrusu yağmurdan çamurlandılar. Ufak tefek su koyduk ama yetersiz. Şimdi şuraya, şu yeşil alana hepsi birden biraz da ileriye doğru gidiyorlar. Biraz da bu yeşil alana. Orada yayılıyorlar. Birazdan hepsi birden gider. Şurada pırasalar var. Onları ellemiyorlar. Buradaki yeşillikleri yiyorlar. Evet, şimdi yavaş yavaş kapıyı açık gören koşturuyor. Aa, bizim Kara Şimşek'le Yaveri arkadan geliyorlar. Evet, sahaya indi yavaş yavaş. Otlamaya başladılar arkadaşlar. Böyle bedavaya besleyeceğiniz. Ota ihtiyaçları var. Hayvanların böyle ota. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter herhalde canlı yayın. Biz de birazcık daha işimizin başına geçelim.